Sarı lacivertliler iki bin yirmi beşin ilk haftalarına damga vuracak transfer hamleleri için dört bir koldan çalışmalarını hızlandırdı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun belirlediği yol haritasında dünya çapında tanınan üç büyük yıldız ön plana çıkıyor. İşte kulislerde konuşulanları derlediğimiz kapsamlı rapor. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Fenerbahçe taraftarının yüreğini hoplatan ilk isim Heung-min Son. Başarılı hücum oyuncusuna dair ilk söylentiler iki bin yirmi dördün son günlerinde Güney Kore basınında yer aldı. Hemen ardından İngiliz medyası Tottenham'ın sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan otuz iki yaşındaki yıldızı gelir elde etmek için Ocak ayında satabileceğini öne sürdü. Mourinho'nun da bu transfere sıcak baktığı ifade edilirken Fenerbahçe yönetiminin Son için büyük bir girişim hazırlığında olduğu kulislerde dolaşıyor. Bir dönem eski başkan adayı Aziz Yıldırım'ın transfer listesinde yer alan Güney Koreli yıldız şimdi tekrar Fenerbahçe gündemine girmiş durumda. Sportif direktör Mario Branco'nun Chilwell ve Reguilon görüşmeleri için yapacağı İngiltere ziyaretinde Tottenham yetkilileriyle de masaya oturacağı iddia ediliyor. İngiliz kulübü sıcak bakarsa Fenerbahçe Son için tüm imkanlarını seferber etmeye kararlı. Yaz transfer döneminde Mourinho'nun ısrarıyla kadroya katılan Youssef En-Nesyri şu anda Al Nassr'ın yoğun ilgisi altında. Faslı golcüye gelen yüksek teklifler Fenerbahçe yönetimini olası bir ayrılığa karşı B planı hazırlamaya zorladı. Listede ilk sıraya yazılan isim Roberto Firmino. Brezilyalı forvetle ilgili İspanyol ve Suudi basınında çıkan haberlere göre Sarı lacivertliler bir süredir temaslarını sürdürüyor. Geçtiğimiz sezon Al Ahly forması giymeye başlayan otuz üç yaşındaki yıldızın yeniden Avrupa'ya dönme fikrine sıcak baktığı belirtiliyor. Eğer En-Nesyri takımdan ayrılırsa Fenerbahçe yönetimi hemen Firmino için Al Ahly'ye resmi teklif yapacak. Bir diğer potansiyel forvet alternatifi olarak gündeme gelen isim ise Jonathan David. Lille formasıyla gösterdiği performansla dikkat çeken Kanadalı golcü, sezon sonunda bitecek sözleşmesi hakkında yaptığı açıklamayla spekülasyonları ateşledi. Başkanımızla yeni sözleşme için görüşmeler devam ediyor. Şu an için yüzde elli elli diyebilirim. David'in geleceği belirsizliğini korurken bir Ocak'tan itibaren serbest statüde olacağı için istediği kulüple masaya oturabilme ihtimali onu cazip kılıyor. Fenerbahçe yönetimi de bu durumu yakından takip ediyor. Fenerbahçe iki bin yirmi beşe girerken taraftarını coşturacak transfer hamleleri peşinde. Heung-min Son, Roberto Firmino ve Jonathan David gibi dünya çapında ses getirecek üç yıldızın ismi kulüp binasında sıkça telaffuz ediliyor. Elbette tüm bunlar kulübün mevcut koşulları ve rakiplerden gelecek hamlelere bağlı. Taraftarın heyecanı ise gün geçtikçe artıyor. Bakalım sarı lacivertli dev hangi yıldızla anlaşma sağlayarak yeni yıla bomba gibi girecek?